Tekerlek, ateş, elektrik ya da bilgisayar. Tarihte icatların neredeyse tamamı sistematik çalışmalar sonucunda gerçekleşmiştir. Bazense bilimsel çalışmalar sırasında yapılan bir hata bambaşka bir keşfe açılan kapı olmuştur. Bakteriler her yerde. Elimizi koyduğumuz masada, dokunduğumuz klavyede, tokalaştığımız bir elde. Bir insan vücudunda 38 trilyon civarında bakteriyle yaşıyor. Üstelik onların varlığı bizi var eden hücreler kadar önemli. Bazı bakterilerse vücudumuza zararlı olduğundan hastalıklara sebep oluyor ve bunun için de tedaviye ihtiyaç duyuyoruz. Hastalık ve tedavi, yani tıp bilimi. Yazılı olmayan tarihi dönemlerde dahi farklı yöntemlerle hastalıklar tedavi edilmeye çalışılıyordu. Yazılı kaynaklara ya da kalıntı ve buluntulara baktığımızdaysa kullanılan yöntemlerle ilgili somut deliller kendini gösteriyor. Antibiyotiklerin keşfinden önce bakteriyel enfeksiyonların tedavisi oldukça sınırlıydı. Antik çağlardan beri bazı bitkiler ve doğal maddeler enfeksiyonlarla mücadelede kullanılmıştır. Örneğin Mısır'da bal mumu ve çeşitli bitkilerin yaprakları enfeksiyonların tedavisinde kullanılmıştır. Orta Çağ'da ise antibakteriyel etkisi olan bazı bitkiler ve doğal maddeler kullanılmıştır. Örneğin sarımsak ve soğan antibakteriyel özellikleri nedeniyle enfeksiyonların tedavisinde tercih edilmiştir. Dünya tıp tarihine damga vurmuş İbn Sina da bakteriyel hastalıkların tedavisinde sarımsakla yapılan karışımları kullanmıştır. Aynı dönemlerde bazı bitkilerin suyu veya özleri yaraların iyileşmesine yardımcı olması için hastaya veriliyordu. 19. yüzyıla gelindiğinde ise bazı kimyasal maddelerin antibakteriyel etkileri keşfedildi. Arsenik bileşikleri, sifiliz gibi bazı bakteriyel hastalıkların tedavisinde kullanılmıştır. Ancak arsenik bileşiklerinin toksik etkileri nedeniyle tedavi sırasında ciddi yan etkiler ortaya çıkabilmekteydi. Hastanın tedavi sürecinde başka hastalıklara yakalanması durumu sıklıkla görülüyordu.
20. yüzyıla gelindiğinde ise tıp bilimi artık yeni bir döneme girecekti. 19. yüzyılın sonlarında dünyaya gelen İskoç bilim insanı Alexander Fleming, tarihe damga vuran bir keşifle bütün ezberleri bozacaktı. Birinci Dünya Savaşı sırasında cepheye giden Fleming, burada yaralanan askerlerin enfeksiyon nedeniyle korkunç ölümlerine şahit olmuştu. Savaşın ardından çalışmalarını antiseptikler üzerinden devam ettirdi. Fleming'in laboratuvarı her zaman dağınık olurdu. Fakat 1928 yılının Eylül ayında bu durum bir avantaja dönüştü. Laboratuvarın dört bir yanına dağılmış türlü deneyleri bir düzene sokmaya çalışıyordu. Sıraya koyarken her birini dikkatle inceliyordu ki ilginç bir mantar kolonisi keşfetti. Mantarlar kaplarda yetişmişlerdi. Fakat dikkatli incelendiğinde fark etti ki bu mantarlar zararlı bakterileri yok ediyordu. Tıp tarihini değiştirecek bu buluş tesadüfen gerçekleşmişti. Bir yıl sonra 1929'da penisilin adını verdiği keşfi hakkında bir makale yayımladı. Daha sonra yapılan çalışmaların ardından nihayet insanlar üzerinde kullanılabilir hale geldi. Özellikle İkinci Dünya Savaşı'nın patlak verdiği yıllarda penisilin hastalık sebepli ölümleri ciddi oranda azalttı. Bu mucizevi buluş sayesinde belki on binlerce insan bu yıkım sürecini ölmeden atlatabilmişti. Alexander Fleming 1944 yılında şövalyelik unvanıyla ödüllendirildi. Bir yıl sonra 1945 yılındaysa Nobel ödülüne layık görüldü. Aslında 20. yüzyılın başlarında antibiyotiklerle ilgili çalışmalar yapılıyordu. Ancak Fleming'in penisilini ile modern antibiyotikler üretildi. 1950'lerde yeni antibiyotikler keşfedildi ve geliştirildi. Örneğin streptomisin tüberküloz tedavisinde kullanılan ilk antibiyotiklerden biriydi. Daha sonra tetrasiklin, eritromisin, gentamisin ve diğer birçok antibiyotik keşfedildi ve kullanıma sunuldu. Antibiyotiklerin keşfi ve geliştirilmesi enfeksiyonların tedavisinde önemli bir adım oldu ve pek çok hayatı kurtardı.
Ancak antibiyotiklerin aşırı kullanımı ve kötüye kullanımı dirençli bakteri türlerinin gelişmesine yol açarak antibiyotik direnci sorununu da beraberinde getirdi. Bu nedenle antibiyotik kullanımının doğru ve kontrollü bir şekilde yapılması gerekmektedir. Bugün hala penisilin enfeksiyonların tedavisinde kullanılan en etkili antibiyotiklerden biridir. Ancak bazı insanlar penisilin alerjisi geliştirdiler. Penisilin alerjisi, bağışıklık sisteminin penisilin veya ilacın bileşenlerine karşı aşırı tepki vermesi sonucu ortaya çıkan bir alerjik reaksiyondur. Hafif veya şiddetli olabilir. Hafif reaksiyonlar kaşıntı, döküntü, burun akıntısı ve gözlerde sulanma gibi semptomlarla kendini gösterir. Şiddetli reaksiyonlarsa anafilaksi gibi hayati tehlike oluşturan semptomlarla kendini gösterir. Anafilaksi nefes almada zorluk, boğazda daralma, çarpıntı, bayılma ve hatta ölümcül olabilen kan basıncı düşüklüğü gibi semptomlarla kendini gösterir. Sonuçta penisilin, bakterilerin çoğalmasını durdurarak ve zararlı bakterileri yok ederek enfeksiyonları tedavi eder. Bu nedenle penisilin, solunum yolu enfeksiyonları, idrar yolu enfeksiyonları, cilt enfeksiyonları ve kulak enfeksiyonları gibi birçok enfeksiyon türünün tedavisinde etkilidir.